Merhaba, bu videoda kadim Hawaii kültüründen bir ruhsal şifalanma tekniğini konuşacağız. Ho'oponopono. Birçoğunuzun yabancı olduğu, duysa bile hakkında hiçbir şey bilmediği bir yöntem. Ho'oponopono yöntemine göre yaşamın amacı her an sevmeyi yeniden sağlamaktır. Bu amacı gerçekleştirebilmemiz için önce yaşamımızın şu anki halinden yüzde yüz bizim sorumlu olduğumuzu bilmemiz gerekir. Yaşamı an be an oluşturan şeyin kendi düşüncelerimiz olduğunu görmemiz lazım. Sorun insanlar, yerler ve durumlar değildir. Daha ziyade bunlar hakkındaki düşüncelerimizdir. Dışarıda bir yerde bir sebep olmadığını anlamamız gerekiyor. Ho'oponopono yönteminde tamamen sorumluyuz. Dua bizim içimizde olan ve yaşadıklarımızı oluşturan sebepler için özür dilemektir. Dua Allah ile bağlantıya geçmektir. Geriye ise bizi iyileştirmesi için Allah'a güvenmek kalır. Biz iyileşirsek dışarısı da iyileşir. Her şey istisnasız bizim içimizde. Peki bu nasıl olacak? Çok basit cümlelerle. Bu yöntemde arınmak istediğimiz negatifliklere odaklanarak özür dilerim, beni affet, seni seviyorum cümlelerini söyleriz. Böylelikle önce bizi rahatsız eden durumdan yüzde yüz sorumlu olduğumuzu kabul ediyoruz. Çünkü karşılaştığımız o rahatsız edici durum tümüyle bilinçaltımızdaki eski ve negatif bir kaydın karşımıza çıkardığı durumdur. Biz özür dilerim, beni affet, seni seviyorum dediğimizde kendimizden özür diliyoruz. Ne için mi? Yaratıldığımızda sahip olduğumuz saflığı ve arılığı, bozduğumuz ve içinde bulunduğumuz durumu oluşturan negatif inançlar oluşturduğumuz için özür diliyoruz. Ve tüm canlı cansız varlıklara, yani kainata sevgimizi sunuyoruz. Bu şekilde hem bilinçli zihnimiz hem de bilinçaltı zihnimizde arınma oluşuyor. Pozitif önerme yükledikten sonraysa kullandığımız teşekkür ederim, seni seviyorum anahtar cümleleriyle ise arınmamıza ve daha iyi bir yaşam yaratmamıza destek verdiği için Allah'a ve özbenliğimize teşekkür etmemiz ve sevgilerimizi sunmamızdır. Bilinçaltınıza verdiğiniz talimatlar ve anahtar cümleler bir sihirli değnek gibi iş görür ve bu zararlı kalıpları siler ve yeni pozitif kalıpları yükler.
Aslında hepimiz yaratıldığımızda temiz, saf olarak yaratıldık. Hiçbir program, hiçbir hatıra yoktu. Sıfır noktasındaydık. Ama yaşadığımız yaşamlar boyunca negatif programlar, kalıplar, inançlar ile saflığımızı bozduk. İşte Ho'oponopono yöntemiyle arındığımızda tekrar temiz ve saf halimize geri döneceğiz ve öz benliğimizi tekrar ifade edebileceğiz. Yapmamız gerekenler ise yalnızca farkındalık halinde olmak, karşılaştığımız her olayda yüzde yüz sorumluluğu üzerimize almak, ayrıca karşılaştığımız her olayı arınmamız için bize sunulan bir fırsat olarak görmektir. Bu şekilde baktığımızda sorunların sadece sevginin gözüyle görebilmemiz ve arınmamız için bize bir şans daha vermek üzere ortaya çıkmış bilinçaltı kalıplarından, inançlarından başka bir şey olmadığını görürüz. Ayrıca başka bir insanda gördüğümüz, eleştirdiğimiz, beğenmediğimiz her davranış bizde olan aynı kalıbı gösteren bir ayna olduğunu idrak etmeliyiz. Bizim görevimiz başkasında gördüğümüz o negatif inançtan arınmaktır. Böylece ortak bilinçaltımız da temizlenir. Gelelim bu yöntemle arınmanın ilk adımına. Bu yöntem, yani Ho'oponopono, tövbe ve affetmeye dayalı bir sevgi dilekçesidir. Sorunlar ister bizden kaynaklansın ister bir başkasından önemli değildir. Sadece ve sürekli olarak seni seviyorum diyerek tüm sorunlarımızı çözebiliriz. Evet, sadece ve sürekli olarak seni seviyorumu tekrar edin. Herhangi birine veya herhangi bir şeye söylemeniz gerekmez. Sabah uyanmanızdan itibaren sürekli, sesli veya içinizden seni seviyorum demeye devam edin. Mucizelere inanamayacaksınız. Bazen anında, bazen bir süre sonra ama muhakkak netice gelecek. Sevginin sonsuz gücüyle huzuru bulmakta kazancınız olacak. Bir sonraki video küçük bir Ho'oponopono egzersizi olacak. Bu egzersize hazırlanmak için ilk adıma başlayın ve her an seni seviyorum demeye devam edin. Bundan sonraki videoda görüşene kadar sevgiyle kalın, huzurla kalın, aşkla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.